Vekil seçildiğim günden bu yana takip ettiğimiz ve her platformda dile getirdiğimiz Adıyaman yüz elli yataklı Devlet Hastanesi'nin yer teslimi yapıldığı inşaatına başlanılacak. Bu konuda emeği geçen sizlere ve herkese teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, Adıyaman iki bin yirmi iki yatırım programını incelediğimizde yirmi bir tane bakanlığın sorumluluğunda yirmi bir tane yatırım görünüyor. Ancak bunlardan on dört tanesine iz ödenek ayrılmış durumda. Biz iki bin yirmi üç bütçesinin, bütçemizde bu yatırımlara ödenek ayrılmasını bekliyoruz. Ayrıca ilimizin uzman doktor eksiklikleri var. Ben bunları sizlere aktarmak istiyorum. Göz, dermatoloji, çocuk nörolojisi, çocuk hematolojisi, çocuk kardiyolojisi ve radyasyon onkolojisi konularında uzman doktora ihtiyacımız var. Adıyaman'ımız bu branşlarda doktor görevlendirmelerini bekliyor. Atamaları yaparsanız çok memnun oluruz. Ayrıca Kahta'da yirmi beş ünitelik bir ağız diş sağlık merkezi vardı. Aslında ihalesi de yapıldı. Yer teslimi yapıldı ama Sayın Bakan inşaata başlayan yok. Parası da ayrılmış. Bu paralar nereye gitti? Ne oldu? Bu süreci bakanlıktaki arkadaşların takip etmesinde yarar var. Bu da bir muammaya dönüşmüş durumda. Bir de aile hekimlerin Sayın Bakan bir talebi var sizde. Aile hekimleri A S M'lerde elektrik ve doğalgaz faturalarını sanayi olarak kesiliyor. Yani sanayide, sanayide kullanılmış elektrik ve doğalgaz üzerinden faturalandırılıyor. Bu da gerçekten aile hekimlerinin büyük bir mağduriyet yaşamasına sebebiyet veriyor. Bu konuda da bakanlık olarak bu ele koy, el koymanız bu olaya ve bu konuda gerekirse Enerji Bakanlığı'yla görüşmenizde fayda var. Aile hekimlerin bu konuda bir beklentisi var sizde. Sayın Bakan, e, tabii benim söyleyeceklerim çok şey var ancak biz iki bin yirmi üç bütçesinde Adıyaman halkı olarak bakanlığımızın sorumluluğundaki yatırımlara gerekli ödeneklerin ayrılmasını ve bu hizmetlerin bir an evvel yapılmasını bekliyoruz. Bütçenin bakanlığımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.